Herkese yeniden merhaba. Çok uzun zaman sonra nihayet bir gezi videosuyla sizlerleyiz. Neredeyiz? Nafplio'dayız. Atina'ya 2 saat uzaklıkta, mesafede bir şehir burası. Uzun zamandır gelmeyi planlıyorduk.
Evet.
Açılışı burayla yapmamız bence güzel oldu. Nafplio denilince akla ilk gelecek yerlerden bir tanesindeyiz. Palamidi Kalesi burası. Gezmeye başladık.
Merhaba herkese. Şu an biz kalenin yani tahminen avlu bölgesindeyiz. Bu görmüş olduğunuz kapıların hepsi daha önce hapishane olarak kullanılmış.
Evet.
Burası daha önceki başkent. Muhtemelen azılı suçluları buraya getiriyorlarmış. Çünkü burası çok korkulu bir hapishane. Daha büyük olan yerler de var. Muhtemelen hücre olan yerler var ve toplu olarak insanların cezalandırdığı yerler var.
<laughs>
Hep beraber keşfedeceğiz bakalım.
Burası aynı zamanda şehri panoramik olarak görebileceğiniz müthiş bir manzaraya da sahip. Hem deniz hem şehir çok güzel görünüyor. Celalettin, kale güzel, iyi, hoş ama en önemli kısmından bahsetmedik. Fiyatı.
Fiyatı bize göre çok ucuz. Ama buraya gelen veya gelecek olan Türkler için biraz pahalı olabilir. 8 euro, yani 80 lira. Değer mi? Bence değer. Ama yani karar sizin.
Buna bütçe ayırmak istemiyorsanız da biz size her yeri gösteriyoruz şu anda.
Yani bedavadan izlemek istiyorsanız, gezmek istiyorsanız.
Bu arada öğrenci 4 euroydu galiba ama Avrupa'da öğrenci olmak gerekiyor değil mi?
Ya bu tarz müzelerde evet genelde Avrupa öğrenci kartlarını kabul ediyorlar. Avrupa dışına etmiyorlar.
Fiyatı da bu şekilde.
Şu an Bourtzi Kalesi'ndeyiz. Bourtzi Türkçe, Osmanlıca aynı zamanda burç kelimesinden geliyor. Kale demek. Şöyle parmağımın göründüğü tarafta görüyorsunuz. Osmanlı zamanında da kullanılmış. Etrafı büyük kayalarla çevrilmiş. Bu kayalarla çevrilerek büyük savaş gemilerinin buraya girmesi engellenmiş ve şehrin savunma hattı oluşturulmuş. Yani bizim İstanbul'daki Kız Kalesi'ne benziyor.
Kız Kulesi'ne benziyor.
Bura kale, ora kule. Evet.
<laughs> Evet. Bugün çok fazla kale gezince her yer kale oldu senin için.
Evet.
Kaleden kaleye gidiyoruz ilk günümüzde. Su Kalesi'ni isterseniz küçük tekne turlarıyla ziyaret edebilirsiniz. 4,5 euro bir ücreti var. 10-15 dakika ziyaret edip geri dönebiliyorsunuz. Biz çok güzel bir yer bulduk kendimize. Buradan oturarak kaleyi selamlamayı tercih ettik. Drone'la görüntüler de aldık size göstermek için. Hemen karşı tarafında sahil kıyısında çok güzel kafeler var ve onun arka tarafında da hep fotoğraflarda gördüğümüz ve merak ettiğimiz tarihi sokaklar var. Şimdi buradan oraya gitmeyi deneyeceğiz. Umarım bulabiliriz. Şirin bir sokak ya. Ben çok sevdim. Gerçekten çok güzel. Çok fazla fotoğrafını görüyordum buranın ve hep çok görmek istiyordum. Mutlaka gezilmeli bence. Beğendin mi sen de?
Renkler çok güzel gerçekten. Nafplio da tesbihleriyle ünlü bir yer aynı zamanda. Burada zeytin çekirdeğinden yapılma tesbihler var. Kuka taşı var. Daha doğrusu kuka ağacı. Birçok tesbih çeşidi var. Az önce de geçerken fark ettim. Bayağı bir tesbihçi dükkanı var burada.
Evet, hem tesbih hem dondurma ve sandalet.
Dondurma, evet.
Yani genelde Yunan adalarında da oluyor çok fazla o. Yunanistan'ın genelinde galiba sandalet bayağı meşhur.
Ya daha çok aslında hep standart şeyler var. Hediyelik eşyalar ama burada artı senin dediğin gibi dondurma ve tespih daha fazla.
Hı hı. Evet, bugün yeterince gezdik, yeterince kale gördük. Artık karavana gidebiliriz diye düşünüyorum.
Kaleye doyduktan sonra evet biraz da karnımız doysun istiyoruz açıkçası.
<laughs> Evet.
<laughs> Onun için karavana gidip bir şeyler yiyeceğiz. Karavanda görüşürüz.
Hadi bakalım.
Hadi.
Hemen ev moduna geçtik. Bugün çok yorulduğumuz için de kolay bir yemek yapacağız. Makarna candır dedik bugün. Evet, hızlıca yapıp güneşi de kaçırmadan biraz yedikten sonra sahilde yürüyelim istiyoruz. Celalettin bize kola almaya gitti. Ben de hazırlıklara başlayacağım. Celalettin yine en kutsal görevini icra ediyor. Sağ olsun. <laughs> Bir şeyler doğranacaksa bizim evde mutlaka o doğruyor.
Evet.
Bugün de domatesli ve sarımsaklı bir makarna yapacağız. Şimdi bu yorgunluğun üzerine bence çok güzel olacak. Değil mi?
Kesinlikle bugün bayağı bir yorulduk çünkü güzel bir makarnayı hak ettik.
Bence de. <laughs> Bir şeyleri yerken hep hak ettiğimizi vurguluyoruz. Hatta bunu fark edip biri yorumlara yazmıştı. Çok gülmüştüm. Çok acıktık ya.
Eline sağlık. Gerçekten çok güzel gözüküyor ya.
Afiyet olsun. Şu an o kadar açız ki ne yesek çok güzel olacak değil mi?
Ya öyle ama hakkını yemeyeyim yani. Gerçekten.
Afiyet olsun canım. Çok sıcak olduğu için az koydum. Birazdan koyarım yine.
Bu kadar çok yedikten sonra herhalde bir
Yürüyüş yaparız değil mi?
evet, gün batmadan sahilde bir yürürüz.
Denize çok yakınız çünkü. Hemen karşı tarafımız deniz. Kamp alanı ile ilgili bir video çekmiştik. Eğer onu izlemediyseniz birazdan bir yürüyüş yapar hem birazcık gösteririz burayı değil mi?
Ya evet.
Kapanışı öyle yaparız. Önce yemek yiyelim ama.
Kesinlikle. Önce enerji depolayalım. Afiyet olsun.
<laughs> Sana da direkt buraya konsantre oldum. Çekiyor musun? Telefonumu aradım da bulamadım neyse.
Gel.
Sahile gidelim. Karavanımız burada. Sahil hemen burada.
Gayet yakın.
Evet, çok güzel. Ve bu saatler çok güzel oluyor. Dün de dolunay vardı. Çok güzeldi.
Taş sektireyim mi?
Hadi.
Sadece taş sektir.
2,5'tan 3.
O zaman beni takip et.
Evet.
Ay hiç görmedim.
3 çekti.
Gerçekten mi?
Evet. Ama 2,5'tan 3 değil, net 3 çekti.
Neyse. Bravo o zaman.
Yemekten sonraki akşam aktivitem bu. <laughs> Yani başka yapacak bir şey yok burada. Ama güzelliği yetiyor yani. Şey yapma ihtiyacı da hissetmiyor insan. Bence yürümeye devam edelim.
Tamam edelim ama öncesinde bence veda edelim. Nafplio 1 olsun bu. Çünkü daha gösterecek yerlerimiz var, gidecek yerlerimiz var.
Ya evet, aslında küçük bir şehir ama senin de söylediğin gibi gidilecek çok fazla yeri var. Bundan dolayı devam edeceğiz. Ve bu devam ettiğimiz yerleri de sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. Vedayı ben yapayım mı?
Hadi yap.
Bu sefer ben yapıyorum. Buraya kadar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız çok süper olur bizim açımızdan.
<laughs> Evet o zaman.
Ben
<laughs>
bu zor görevi bana veriyorsun ve ben böyle yapınca canım çıkıyor gibi ama siz beni anladınız.
Abone olun demek zor bir şey, evet.
Beni anladıklarını düşünüyorum ben. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Hoşça kalın.